Birinci gün evden hiç kimse çıkmadı efendim.
Evet.
İkinci gün evden hiç kimse çıkmadı efendim.
Devam et.
Üçüncü gün evden hiç kimse çıkmadı efendim. Dördüncü gün ise iki üç tanesi çıktı, sanırım Ela'ya doğru gittiler efendim.
Evet. Ne?
Beşinci gün evden hiç kimse çıkmadı efendim. Altıncı gün evden hiç kimse...
Yeter kes! Sadede gel be adam!
Gelim efendim. Sonuç olarak on gündür evden hiç kimse çıkmaz. Çıkanlar da Ela'ya gidip hemen eve geri girerler efendim.
Tamam. Anlaşılan bu işten hiçbir şey çıkmayacak. Takibi sona erdiriyorum. Sizler görevinize geri dönebilirsiniz. Şimdi çıkın.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir güzel kız var imiş. Bir de o, o, onu seven bir oğlan <laughs> var imiş. Bu güzel kız prenses imiş. Güzel kız. Ee, oğlanın hiç saçı yokmuş, cas şavlak kelmiş başı.
Keloğlan.
E, evet, kel olan, <laughs> kel olan, kelaşı olan. E, kızın da babası e, kral imiş orada, prensesin babası kral imiş. Ama zalim bir kral imiş. İstememiş e, evlensin Keloğlan'la kızı. E, çağırttırmış Keloğlan'ı. Geçirtmiş karşısına. Keloğlan efendi, Keloğlan efendi. Bu da duraymış böyle Keloğlan. Sen terk et demiş memleketi. Terk et. Gü gözüm görmesin seni. Keloğlan da. Kral efendi, kral efendi demiş. Al memleketini, giderim ben memleket. Sen madem öyle öyle istersen ben de giderim demiş.
Vaz mı geçmiş sevdiğinden?
Yok vazgeçmemiş, vazgeçmemiş. Saçı yokmuş ama aklı çok imiş. Şimdi gitmiş, gitmiş. Bu Keloğlan bir mağaraya saklanmış. A haber etmiş prensese, ben demiş seni mağarada bekleyeceğim. Bak neler neler. Sonra vakit geçmiş, geçmiş. Bir gün sarayda herkes uyumuş.
De oyan oyan.
Uyanmış. Prenses de uyanmış. Hemen ayaklarının ucuna basarak kimseye ses seda böyle etrafına bakmış, sessiz sedasız. Koşmuş, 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 koşmuş. Saraydan çıkmış. Ne yapmış? Koşmuş. Koşmuş, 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 koşmuş.
Koşmuş, koşmuş.
Jovanke, Jovano, Jovanke, kraj Vardar odsediš, mori bijelo pladno bijeliš, bijelo pladno bijeliš, tišo srce moje, Jovano, Jovano.
Koşmuş, koşmuş, koşmuş. Koşmuş, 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 koşmuş.
Da ne kadar koşacak bile Ramiz?
E mağara çok uzak imiş Fatma.
E yetişsin artık babiş.
Yetişmiş.
Ee, ee.
Zarife?
Ne, ne, Zarife ne, ne Zarife?
Zarife nerede?
Nerede Zarife?
Korkma Zarife. Gitmeyin. Yalnız sana hem bana zarar vermeyecekleri bir yere gideceğim. Orada öyle bekleyeceğim. Senden uzak. Ta ki vakti gelince sen bana geleceksin. Orada ikimiz bizi sevmeyen insanların dünyasından uzak, onların dünyasının dışarısında yaşayacağız. Dertten uzak, baskılardan uzak, belalardan uzak.
Orada aşkımızı yaşayacağız Zarife. Burada yapamadığımız şeyleri yapacağız. Bizim aşkımız kazanacak Zarife. Bizi yenemeyecekler Zarife.